Devam ediyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Doktor Berat Albayrak, bankaların genel müdürleriyle İstanbul'da bir araya geldi. Enerji Finansmanı Zirvesinde yenilenebilir enerji ve yerli kömürde alternatif finans modelleri masaya yatırıldı. Bankacılar Türkiye'nin yerli enerji politikalarına destek vermeye hazır oldukları mesajını verdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Doktor Berat Albayrak, bankacılarla Enerji Finansmanı Zirvesinde bir araya geldi. İstanbul Beylerbeyi Sarayı'nda gerçekleşen zirve yaklaşık 2 saat sürdü. Enerji sektörüne yapılacak yatırımların yeni finansman modelleri masaya yatırıldı. Bakan Albayrak yaptığı konuşmada ekonomideki büyümenin enerji olan talebi arttırdığını belirtti. Sektöre daha fazla yatırım çekilmesi için yeni finansman modelleri üzerinde durulması gerektiğini bankacılara iletti. Zirvede Enerji Bakanlığı'nın yenilenebilir enerji stratejisi öncelikli gündemdi. Bu kapsamda güneş, rüzgar, jeotermal gibi yenilenebilir enerjiye dayalı yatırımlar ele alındı. Yenilenebilir enerji santralleri için yatırımcıları teşvik edecek alternatif finansman modelleri oluşturulması gerektiğine vurgu yapıldı. Alınan bilgiye göre zirvede bankacılara yerli kömür konusunda bakanlığın stratejisi anlatıldı. Özel bir finansman yöntemi geliştirilmesi gerektiği vurgulandı. Bakan Albayrak yerli kömür konusunda bankacılara Çin örneği verdi. Çin'de yerli kömürün payının %60'larda olduğunu belirten Enerji Bakanı, Türkiye'de ise bu oran %12'lerde. Bunu arttırmak ülkenin doğalgaz bağımlılığını da azaltacaktır dedi. Enerji Bakanlığı 10 yılda enerjiye 110 milyar dolar yatırım öngörüyor. Öğrencilere bir iyi